Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Adı ne boyun?
Adım Hüsnü Acar, Pınarbaşı köyündenim.
Yaş kaç?
Yaş 58.
Maşallah ense göbek iyi. Yenge besleyecek bir şey aldı seni.
Valla bir tane olduğu için zor besli, iki tane aldım. Şu anda iyiyim.
Vallahi.
Tabii canım.
Değerli izleyiciler.
Yedek işletme olursa da ayılıyor.
Bir Ulan burun tosunu boğaz sen mi?
Yani Allah rahmet eylesin. Ölürüm ölürse komşulardan cennet çıkmış olur.
Öyle mi?
Tabii.
İlk olursa.
Tabii.
Evet. Sevgili seyirciler. Antalya Kaş Pınarbaşı köyüne geldik. Bura Türk yurdu, Yörük yurdu. Şöyle burada eğlence de var. Öyle bir dolaşıp gelelim dedik. Arkadaş durak anne çok mu seviyor çalışmayı?
Arkadaş hayvanlar aç bekliyor. Hayvanlara ot vereceğiz.
Mal maşakat ne var?
Var 3-4 kadar sığır var.
Bu sene evet bu sene yağmurlara gittim, otlarını al bu sene.
Koyun var. Bu sene yağmurlar iyi gitti, otlar zayıf yalnız. Geçen sene bundan daha güzeldi.
Evet.
Hatta geçen sene ben burada ot biçerken bir tane yılan çıktı. Yılan kabadayı. Oraya vurduğum zaman ikiye bölündü ama ben üzüldüm. Ondan sonra da başıma her olay geldi. Şimdi de
Yok kara yılan mı yoksa kara yılan mı?
siyah, kırmızı damak.
Aa, ola kara yılanı elleme acısı.
Ama ben de farkındayım. Ot çok, ottan gözükmüyor.
Kara yılanı öldürdüğüm derece insanın başına iş gelir.
Ottan gözükmüyor.
Ha. Ha.
Ondan dolayı şimdi dikkat ediyoruz. Bu sene fazla ot olmadı. Bilmiyorum o yılandan oldu, bilmiyorum neden.
Evet. Arkadaş sen şimdi bu işi bırak, bu arada konser var, köy eğlencesi var. Sen çalışıyorsun. Olur mu? Hadi biz hem gezelim hem şöyle yerine gidelim hadi.
Gezelim, sizin hatırınızı kırmayalım.
Benim atı köyün hatırını kırma la, köy sen değil mi?
<laughs> Sağ olun.
Hadi dolaşalım bakalım.
Ama bak şurada baklamız var. Biz karşıyız. Bakla yemeden yapamayız.
Evet.
Şuradan siz bir bakla toplayın. Bakla yiyelim. Buyur bak.
Evet.
Tazecik bakla bak.
Evet.
Ne güzel. Şunlardan ben ikram edeyim özellikle.
Gel sen.
Buyur abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun efendim.
Bunu çiğ çiğ yiyiveriyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Çiğ de yersin, pişirik de yersin.
Maşallah sağlam adamsın ha. Doktora moktora gidiyor mu lan?
Doktor ne edeceğiz? Biz kendimiz doktoruz. Bu havada doktora gerekir mi?
Yörükler buğdaylarını ambarda saklar. Ambarda iyi durar buğdaydan. Buğday. İşte ambarlar çeşit çeşittir. Ufağı var, büyüğü var. Büyüklere divid ambar. Onu ağlar. Ağların oluyor gayrı. 40-50 ambar mut oluyor gayrı. Bu kaç mut alır?
Bu 12-13 mut alır. Mut dediğimiz bizim kilo olarak 8 kilo falan gelir.
Bu kadar alır.
Tonaja çevirsen de aşağı yukarı 80
He.
Şimdi değerli izleyiciler, bir adama dediler ki senin adam olman için 40 ambar ekmek yemen lazım dediler. Ben bir hesap ettim. Tam adam günde 3 ekmek yese 116 senede bitiriyor 40 ambar ekmeği. Yani 116 sene yaşamayacağına göre sen adam olmayacaksın ama umudunu yitirme. Bu yemek yeme, ekmek yemeye devam et demek bu.
Bu köy odası ile ilgili seneler önce bu köyümüze gelen galayçı gelirdi, satıcı gelirdi. Açıkta kalmaması için burada bizim atalarımız buraya yapmışlar. İçerisine yatağını koymuşlar. Akşam yemek gelen misafirimizin yemeğinde mahalle olarak köylüler getirip veriyordu.
Peki bunu kim yapmış? Kimden kalma bu?
Bu Ali amca, Ali Aydemir diye bir amcamız vardı. Rahmetli oldu. Onun hatırası.
Onun hatırası.
Köye hiba yaptı.
Ne dua etmişlerdi değil mi? Galan giden gelen için.
Muhakkak tabii. Muhakkak.
Peki adam geldi buradan salına salına geldi. Eşeğe öteber yükledi geldi. Adama soruyorsunuz. Kimsin, necisin, neyin nesin, kimin fesisin diye soruyorsunuz.
Muhakkak.
Adamın niyeti iyiyse köy odası hazır.
Tabii köy odamız hazır. Yemeğini veriyoruz.
Adamın niyeti kötüyse
Zaten o adam belli olur.
taş alımı kovar mısın?
<laughs> Muhakkak.
Anasını kül döktüğü yere kadar.
Muhakkak.
Kaşayını verip sallayıver kaşar, kaşa kadar.
Vallahi buradan aşağı kendisi tekerler gider.
O kadar. Bu ara iyi niyetle gelin değerli izleyiciler. Art niyetle, kötü niyetle, çalıveren, çırpıveren, öyle veren, böyle veren niyetiniz varsa Pınarbaşı köyün yakından geçmeyin. Bunlar adam taş alama, anasının kül döktüğü yere kadar kovarlar. Şöyle gezenlerken abimizle şöyle baktık. Çoğu insanlar şöyle sumalarına baktım. Bunlar aynı anda kışlamışlar belli. Soralım bakalım. Adı ne?
Ahmet Acar.
Hısımlık var mı?
Biraderiz. En büyükleri abileri benim. Baba yarısı.
De. Sen bunu istediğine tokada çakabilir misin? Suç olursa.
Suç olduğu zaman çakarım.
Karşı gelemezler değil mi?
Gelemezler asla. Ben onların baba yarısıyım.
O kadar.
Tabii.
En büyük kız tabii en büyük oğlan önemli. Değil mi?
Evet, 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 evet.
Arkadaşlar kardeşsiniz.
Evet.
Fakat bu az giyimi durumu bunu az iyi gibi ya bu.
Bu köyün ağası.
Öyle mi?
Köyün muhtarı.
Az siz az garibanca gibi durumu iyi gibi herhalde. Köyün muhtarısın.
Evet.
Adı ne?
Yusuf Acar. Üç devre muhtarlık yaptım.
Üç devre.
Üçüncü devre.
Ulan vallahi şimdi ilk muhtarlar az zayıf şöyle de üç devre olunca tabi bayağı
Bakım az fazla bundan.
bakım hassas değil mi?
<laughs> Benim.
Bu ev kimin?
Baba yadigarı.
Maşallah baba yardım.
Evet.
Babanın zamanında yapıldı.
Evet, babam zamanında yaptık.
En küçük sen mi?
Yok.
Heh.
2 numara.
Eve bakacak diye sana verdiler, düştü.
Evet, bana verdiler.
Değerli izleyiciler, birçok insan baktığı zaman evler böyle yıkıktır. Bir adam öldüğü zaman önce arkasından hayvanlar ölür. Daha sonra ağaçlar kurur, sonra ev yıkılır.
Siz siz olun, ata yurduna, baba yurduna miras kavgası etmen, kim bakacaksa evuna verin. Verin ki ocağa baykuş dönemesin. Ocaklar tütsün, bacalar sönmesin. Öyle. Değil mi?
Evet, evet.
Köy ne yer içer gelir gider bu köyün?
Köy işte gençlik gitti. Gelir olmadığından tabii herkes dağıldı.
Dağıldı.
Evet, kimse kalmadı.
Şehre çalışma turizmci oldular.
Tabii tabii turizme gittiler.
Bu köy, evet, bu köy ne yer içer?
Emekli olanlar gitti tabii çalışma.
Neyle geçinir? Koca herifler. Kalanlar?
Ya çobanlık yapıyorlar. Davar olan. Şimdi onlar da kalmadı.
He.
Bu kadar. Başka
Dışarıda amir memur zengininiz var mı?
var. Var tabii zenginler olanlar da var. Emekli olanlar da var. Ben de emekliyim. 1991'de emekli oldum.
Kaş'ta zengin bayağı var mı?
Var. Muhtar, tabii tabii.
Sizin köyde olup da.
Muhtar alışveriş merkezi var. 3 tane alışveriş merkezi var.
Evet.
En zenginleri o var köyün.
Evet değerli izleyiciler, biz gezmeye devam edeceğiz. Pınarbaşı Köyü'nün alt bacından, üst bacına, öte bacından, beri bacına her tarafını dolaşıp geleceğiz.